Herkese merhaba arkadaşlar. Dolunay videosu on üç Temmuz Oğlak Dolunayı videosunu çekmek için sizlerin karşısındayım. Şimdi e, yine e, güzel bir dolunay enerjisine başladık. Artı eksi üç gün biliyorsunuz. Ve bu <laughs> dolunay bize neler getirecek? Ben de çok merak ediyorum çünkü gerçekten sanırım bir tamamlanma döngüsüymüş ve dünyaya çok yakın bir e, konumda gerçekleşecek bir dolunaymış. O yüzden bizi daha çok etkileyecek galiba. Bakalım Oğlak Dolunayı bize neler getirecek ya da Oğlak Dolunayı bize neler söylemek istiyor. on üç Temmuz Oğlak Dolunayı ile ilgili almamız gereken mesajlar ne, bize ne anlatmaya çalışıyor, neyi göstermeye çalışıyor da biz göremiyoruz <laughs> diye bir soracağız kartlara. Umarım iyi gelir. Videolarla ilgili geri dönüşlerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz bana her zaman Instagram tarotvega adresinden ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Orada zaten hem tarot bakımlarım hem bilinçaltı çalışmalarımı yapmaya devam ediyorum. Buradaki geri dönüşleriniz de beni mutlu ettiği için videoları çekmeye devam ediyorum. Temmuz ayı burçları ne getirecek videosuna gösterdiğiniz ilgiden de çok teşekkür ederim. Her ay onu yapmayı düşünüyorum. Zaten yeni aylar ve dolunaylar bize ne anlatmaya çalışıyor videolarını da büyük bir keyifle izliyorsunuz anladığım kadarıyla. Çok seviniyorum. Umarım güzel mesajlar alırız hepimiz. Umarım en doğru mesajı en doğru zamanda alırız. Şimdi başlayalım. Şimdi açılım seçeceğiz arkadaşlar. Bunu birinci açılım için açıyorum. Kartlarla iletişim kurmak çok önemlidir arkadaşlar. Kartların anlamlarının, sembollerinin, numerolojilerinin dışında kartlarla konuşabilmek, onlardan gelen mesajı alıp kabul etmek her zaman çok önemlidir. O kartlar beni aç, ben bugün çok konuşacağım diyor. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım kartlar neler diyor bize. Şimdi bakalım hangi açılım size ne hissettirecek. Şimdi bir numaralı açılım, iki numaralı açılım, üç numaralı açılım. Bir seçenler için bu açılım. Bakalım size hangisi daha çok fısıldıyor. İkiyi seçenler için bu açılım. Üçü seçenler için de bu açılım olacak sevgili arkadaşlar. Ve şöyle kapatalım. Burayı da böyle kapatalım. Ve birle başlayalım okumaya. Hazırsanız bir numaralı açılımı açıyorum. bir, iki, üç diye aklınızdan bir sayı tutun ve başlayalım okumaya arkadaşlar. Bakalım bir numaralı açılım bize neler anlatmaya gelmiş. Oo, bir numaralı seçen, <laughs> açılımı seçen arkadaşlarımız için artık tamamlanma zamanı.
Dönüşüm ve güzellikler zamanı gibi görünüyor. Bir önceki yeni ayda bir takım fikirleriniz, düşünceleriniz artık kafanızda oturmaya başlamış gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bu kafanıza oturmuş düşünceler evren tarafından da desteklenmiş. Yani o dönem aldığınız karar her neyse ya da o dönem fikirleriniz her neyse aslında doğru fikirleri, doğru adımları almışsınız. Doğru şeyleri düşünmeye başlamış, başlamışsınız hayatınızla ilgili ve bu size gerçekten güzel şeyler getirecek. Hayatınızla ilgili bir takım fedakarlık etmeniz gereken durumların olduğunun farkındasınız. Yani belki de bunu seçersem ya da bu yola gidersem, bunu yaparsam bunlardan bunlardan kısmam lazım. Bunlar bunların değişmesi lazım ve bu değişim beni korkutuyor gibi bir enerjiniz varsa, yani bu e, o kadar büyük bir kısmetin yanında küçük bir endişe olarak kalıyor. O yüzden bu dönem hani sizi endişeye düşüren, ya bu olursa ama ben de bundan vazgeçersem ne olacak gibi düşünceleriniz varsa çok da üstüne düşmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu dolunay size gerçekten iyi gelecek. Bir şeyleri tamamlama, bir şeyleri başlatma, bir karar verme ve o kararın artık çok daha güzelleşme zamanı. Hayatınızla ilgili belki de artık bir şeylerin sağlamlaşmasını istiyorsunuz. Artık bir şeyler otursun istiyorsunuz. Bence biraz parçalar birleşecek hayatınızdaki. Parçaların birleşmesine ihtiyacınız var çünkü. Bir de şunu düşünebilirsiniz. Yani ben bu süreçte hayatımla ilgili bu kadar karışmışsam ve benim elimde şu an hangi parçalar varsa ben onlarla devam edebilirim gibi düşünmek sizin için kurtarıcı olabilir. Yani siz bu dönemde elinizde olan parçalara odaklanıp onların dönüşmesine odaklanırsanız, yani benim elimde ne var, ben hayatımla ilgili ne istiyorum, ben şu an neyin benim için tam ve bütün olmasını istiyorum ama elimde hangi kartlar var kısmını düşünüp ona göre bir harekette bulunursanız, o zaman sizin için yolda yokuşta çok daha kolay olacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Elinizde olmayan, ihtimalleri size uzak olan şeyleri düşünmektense elinizde olanları fark edip bunlar için bir şeyler yapma, bunlar için konuşmak için oldukça önemli bir zaman. Yani olmayanı beklemek yerine şu an yanınızdaki neyse o sizin hayatınızda, geri kalanınızda ya da yakın geleceğinizde, karşınızda, hayatınızda olacak şey. O yüzden siz olmayana değil olana odaklanın. Şu an neyse etrafınızdaki şey, şu an neyse e, gündeminiz, o sizin için hayırlı olacak. Yani bunu değiştirmeye, bunu güncellemeye, bunu farklılaştırmaya uğraşmayın diyor kartlar. Olanla güzel bir tamamlama kur. Olanla hayatını güzelleştiriliyor. Yani burada biraz bu enerjiyi aldığım için bu kısmı söylemiştim. Çünkü biraz kaybettiklerinize odaklanıyorsunuz gibi görüyorum. Yani bunlar da benim istediğim gibi olmadı. Şunu da istemiştim ama bir türlü gerçekleştiremedim kısmındasınız galiba. Bu da sizin enerjinizi gerçekten aşağı çekiyor. Bunu yapmayın. Yani sizin gerçekten olmuş olacak çok daha güzel elinizde fırsatlarınız, potansiyelleriniz var. Dediğim gibi eğer bir şeyleri hayatınızdaki yani Bir şeylerden taviz vermeniz gerekiyorsa o tavizi verdiğinizde hayat size sizin tahmin ettiğinizden çok daha büyük kapılar açacak. Yani illa şu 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 olsundan ziyade hayatın size verdiğiniz, verdiği tamlamalarla bir e, tamamlama yapmak daha güzel olur. Yani her neyse zihninizdeki, çünkü üç parça şeyden bahsediyor kartlar hayatınızla ilgili. Yani üç parça şeyin oturmasını bekliyorsunuz galiba. İşte şu olsun, şu olsun, şu olsun diyorsunuz. Ama burada geçmiştekilere ya da olmayış, olmayanlara odaklanmaktan ziyade olanı fark edip dönüştürmek size gerçekten iyi gelir ve bu e, tahmin ettiğinizden çok daha güzel sonuçlara hayatınıza dahil eder. Çünkü sizin için artık bir tamamlanma bir zamanı ve bu seçimi yaparken mevcut elinizdekilerle yapın. Yani geçmiştekini, öncekini, oldurduğun, oldurmaya çalıştığınız halde olmayanı düşünmeyin diyor kartlar ve önünüze bakın diyor. Bunu yaptığınız zaman gerçekten hem bolluk bereket, hem güzel gelişmeler, hem de uyum, coşku anlamında güzel şeyler yaşayacaksınız. Hayatınıza da biraz coşku lazım. Yani sizi heyecanlandıran şeyleri bulmanız gerekiyor. Çok heyecansızsınız gibi görüyorum enerjinizi. Biraz daha coşku size iyi hissettirecek. Yani siz eskiden daha coşkulu hissederken şu an o coşkuyu yakalayamamış, yakalayamıyor oluşunuzun sebebini de biraz düşünüp ya ben neyi kaybettim hayatımda da eskisi gibi hissetmiyorumu fark etmek için oldukça önemli günler, zamanlar, geceler, saniyeler olduğunu söylüyor kartlar. Birinci açılımı seçen arkadaşlarım için bence oldukça güzel, derin anlamları olan bir açılım oldu. Umarım en doğru mesajı almıştır kalbiniz ve size iyi gelmiştir diliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim iki numaralı açılımı yapmaya. Hepinizin en yüksek hayrına akması gereken cevaplar şimdi aksın diyorum ve niyetimi alıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar kartlara. iki numaralı e, açılımı seçen arkadaşlarımız için e, bir takım beklentileriniz gerçekleşmemiş gibi görünüyor. Yani bir süredir beklediğiniz şeyler hiçbir şekilde beklediğiniz gibi olmuyor gibi görünüyor. Bu da sizin artık böyle motivasyonunuzu düşürmüş ama yeni şeyler olduğunda da kalkmaya hazırsınız gibi görüyorum. Yani sanki evrenden bir işaret alsanız siz de harekete geçeceksiniz, siz de bir şeyler yapacaksınız gibi görünüyor. Ama evrenden işaret almadıkça siz de oturuyorsunuz ve artık hani çabalamak istemiyorsunuz gibi görünüyor. Çünkü daha önce hiç kazanan olmayan bir savaşa girmişsiniz. Yani e, kaybedeceğinizi bildiğiniz bir savaşa girmişsiniz ve bu yüzden de o savaş, o durum, o olay sizi aslında tatmin de etmemiş, mutlu da etmemiş. Yani ölüm gibi bir şey olmuş da kimse ölmemiş gibi <laughs> görünüyor. Ama artık siz de ya ben artık bir daha kazanmayacağım, savaşa girmem pozisyonunda kendi kılıcınızı kuşanmışsınız ve bir işaret bekliyorsunuz. Yani ben artık elimden geleni yaptım. Biraz da sistem benim için bir şey yapsın. Allah benim için bir şey yapsın.
Allah benim yolumu açsın diyor olabilirsiniz. İnancınız her neyse. O yüzden de böyle biraz bekleme enerjisindesiniz ama bu bekleme enerjisini sizin için kötü de vermiyor. Yani sizin burada olmanız, kendinizi biraz da ilahi akışa bırakmanız size o kadar da kötü gelmeyecek. Çünkü sizin burada olmanız aslında beklenen bir şeymiş. Yani sizin bu mücadelelerin içinden gelip bu noktaya gelmeniz beklenen bir şeymiş. Hayatınızla ilgili bir takım yolculuklar olabilir, yoldan gelecekler olabilir, bir dönem böyle gidip gelmeler gündeminiz olabilir yakın gelecekte. Ve bu yolda da size gelecek güzel kısmetler var aslında. Yani şu an olmayan her neyse sizin buradan ilahi bir ders almanız için olmamış. Yani sizin belki de bundan sonra gireceğiniz savaşları, edeceğiniz mücadeleleri iki üç kez düşünüp yapmak için, yapmanız için olması gereken bir yolmuş. Yani sizin burada kaybedişiniz demeyeceğim, kazananı olmayı da, olmayan bir savaşa girmenizin sizin almanız gereken bir ders için olduğunu fark etmenizi istiyorum. Ve buradaki dersi aldıysanız, yani ben artık bu tarz insanlarla, bu tarz kişilerle, bu tarz olaylarla bir daha da yüz göz olmam dersini aldıysanız, o zaman yolculuk için yeni bir yol, yeni bir zaman, yeni bir bakış açısı zamanı. Biraz bekleme dönemindesiniz. Yani artık beklentilerinizi kaybetmişsiniz ve dediğim gibi olayı sisteme bırakmışsınız. Sistem de sizin gelişmelerinizi e, oldurmaya yönelik adımlar atıyor. Küçük küçük haberler, güzel güzel gelişmeler yavaş yavaş yolda. Ama bir şeylerin de farklı olmasını istediğinizin çok farkında e, sistem. Çünkü siz ben bunları bunlar için uğraşmayacağım, başka bir şey yapacağım diyorsunuz. Yani şu an aklınızda sizin başka planlar var. Ya da ben bu tarz insanlarla görüşmeyeceğim, ben başka bir şey istiyorum. Ya da ben bu ilişkiye bu şekilde devam etmeyeceğim, bu işe bu şekilde devam etmeyeceğim. Benim aklımda başka bir şey var diyorsanız çok da doğru bir yerdesiniz. Böyle de olması gerekiyor. Bununla ilgili de güzel haberleriniz var. Sadece biraz böyle hayatınızla ilgili artık yeni bir şey olacak. Yani bu bir kökten değişim olabilir. Kökten hiç bilmediğiniz yerde, hiç bilmediğiniz bir şekilde, hiç bilmediğiniz bir insanla karşılaşma, hiç yürümediğiniz bir yolda yürüme durumunuz olabilir. Ama bu sizin bedeninize, kalbinize, ruhunuza iyi gelecek. Yani şu dönem sizin için aniden böyle pataküte gelişen bir durum sizin kalbinizi gerçekten heyecanlandırıyorsa o sizin için oldukça yeni e, bir e, durum, yeni bu yeni durum sizin yeni enerjinizdir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Biraz da burada ego yapmamanızı tavsiye ediyor kartlar. Yani biz sana güzel kısmetler ya da biz sana güzel kapılar açacağız ama senin burada biraz da aklı başında davranman lazım. Yani tamam, sen daha önce bir savaşı ne kazandın ne kaybettin. Evet, sen şimdi bizden ilahi bir yardım istiyorsun. Tamam, biz sana bunu vereceğiz ama sen bu durum karşısında daha a, mütevazi olmalısın. Yani sana verdiğimizi alıp kabul edersen biz sana daha fazlasını vereceğiz diyor. Yani şu dönem eğer hayatınızla ilgili Bir takım yeni bir şey istiyorsanız ve bu yeni bir şey hayatınıza geldiğinde aa bunun busu yok, şusu yok, şöylesi yok demekten ziyade yani demek ki benim şu an bununla başlamam gerekiyormuş ve bundan sonrası daha güzel olacak inancıyla devam etmek size daha iyi hissettirebilir, daha güzel kapılar açabilir, daha güzel yollar açabilir diyor kartlar. Çünkü hiç bilmediğiniz yeni bir şey olacağını söylüyor ve bu yeni şey sizi ilk başta hmm, tamam ee, ama bu tam da benim istediğim şey değil. Evet bu beni biraz heyecanlandırdı ama bu tam da benim kafamdaki değil diyorsanız o zaman kartlar size diyor ki hayır diyor, yani sen biraz tefekkür edeceksin ve biz sana sonrasında bunun çok daha güzelini, iyisini vereceğiz diyor arkadaşlar. O yüzden buradaki enerjiyi doğru yönetmek, olana olduğu zaman egodan değil de kalpten bakabilmek size daha iyi hissettirecek. Yani o kalbinizdeki titreşimi yakaladıysanız orada devam edin diyor. Ve geçmişteki derslerden iyi ders aldığını unutma diyor. Geçmişteki yaşadığın olaylardan gerçekten ders aldığını, o dersin sana neler hissettirdiğini, o yollardan geçerken neler hissettiğini unutmadan hareket et. Çünkü yenisi geldiğinde ee, bu sefer hazır olman gerekiyor. Belki de şu an hazırlandığın için bu kadar hiçbir şey olmuyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Ama bir adım arkandayız diyor ilahi sistem sizin için arkadaşlar. Hepinizin en yüksek hayrına olsun, şifa olsun diyorum. Şimdi bu dolunay bana ne getirecek? <laughs> Temmuz dolunayı bana, Temmuz, on üç Temmuz Oğlak Dolunayı bana ne anlatmaya çalışıyor deyip bu üç numaralı açılımı seçen arkadaşlarımızın kısmetine, şansına hayran kalarak bu açılımı yapıyorum. üç numaralıyı seçen arkadaşlar için çok güzel bir dönem başlıyor arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Hayatınızla ilgili bir süredir beklediğiniz durum, enerji, şey neyse olmak üzere ya da oluyor arkadaşlar. Çünkü iki tane as gelmiş, üzerine kupa kralı gelmiş. Bir de değnek şövalyemiz var. Ee, kupa ası artık tamam senin kupan taşıyor demektir ya. Hadi bakalım artık yürüyeceksin. Çok güzel gelişmeler olacak demektir. Hayatınızla ilgili şu an kendinizi böyle biraz duygusal durumların içinde her şeye böyle çok derin derin bakıp duyguyu bulma, anlama çalışmalarınız var gibi görüyorum. Ama arkadaşlar bu duygusal durumlardan çıktığınızda karşınıza gerçekten güzel fre- frekanslar, uyumlar çıkacak. Yani şu an kendinizi böyle duyguların, düşüncelerin içinde boğulmuş gibi hissetseniz dahi bu durumun çıkışı çok yakın, evet çok yakın, oluru çok yakın. Şu an bulunduğunuz yol, gittiğiniz yol, aklınızdaki fikir her neyse çok doğru ve gerçekten sizin için iyi bir alan, iyi, güvende olacağınız, mutlu olacağınız bir durum. Hayatınızda ani değişimler olabilir ya da hiç görmediğiniz bir şeyi aniden fark edebilirsiniz. Hiç bakmadığınız bir fırsat aniden belirginleşebilir. Bu dönem ani olan olaylar asla sizi korkutmasın. Böyle pataküte çok güzel bir şey olur ve siz o anın şaşkınlığıyla o güzel gelişmeyi kaçırırsınız gibi görünüyor. Kaçırma diyor kartlar. Yani bu dönem etrafına iyi bak.
Çünkü çok hızlı aydınlanmalar yaşayacaksınız gibi görüyorum. Çok hızlı, aa ben bunu bu zamana kadar nasıl fark etmemişim, aa bu da buradaymış, ben bunu nasıl görmemişim dediğiniz olaylar yaşayacaksınız gibi görünüyor. Evren tarafından biraz daha dikkatli bakmanız isteniyor arkadaşlar. Yani daha dikkatli bakın, geleceğe daha dikkatli bakın. Yani siz şu an belki de anın problemleriyle geleceği biraz kaçırıyor gibi görünüyorsunuz ama sizin biraz daha geleceğe odaklanmanız lazım. Hiç bakmadığınız yerlere bakmanız gerekiyor. Belki de hiç düşünmediğiniz ihtimalleri düşünüp onları onlar için çabalamanız gerekiyor. Yani şu an ne yapıyorsanız ve bu sizi bir durağanlığa itiyorsa artık sizin bunu yapmayı bırakıp harekete geçip daha uzaklara, daha iyi fikirlere, belki de daha önce hiç bakmadığınız, aklınıza gelmeyen fikirlerin aklınıza geldiğinde bunları araştırmaya itiliyorsunuz evren tarafından. Çünkü sizin aradığınız şey şu an yakınlarda değil, uzaklarda ve bunu bulduğunuzda hayatınızla ilgili gerçekten çok büyük bir tamamlanma yaşayacaksınız gibi görünüyor. Artık harekete geçmişsiniz ya da artık harekete geçmek zorundasınız. Geçin diyor kartlar. Artık düşündüğün enerjin frekansın neyse artık harekete geç ve artık gerçekleştir durumunu diyor. Bu süreçte etraftan da yardım alabilirsiniz. Yani hiç tanımadığınız insanlarla bir anda konuşup aa bu benim daha önce niye aklıma gelmedi aydınlanmaları yaşayabilirsiniz. Ya da hani dedim ya aradığınız fikirler uzakta, şu an siz onlara çok da yakın değilsiniz diye. Bu fikirler arkadaş ortamlarda konuştuğunuz konuların arasında size gelebilir. Arkadaş ortamlarında duyduğunuz cümlelerden sonra aa bunu da düşünmemiştim, buraya da bir bakayım, bunu da bir fark edeyim diyebilirsiniz. Çünkü gerçekten bir fikir, bir düşünce, bir karşılaşma, bir olay yaşayacaksınız ve sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve bunu çok iyi anlamda söylüyorum. O yüzden de e, aniler, ani durumlar, aniden bir yere çağrıldığınız, hiç planınız yok, tembellik etmeyin, gidin. Ya da hiç enerjiniz yok ve bir şeyler için bir şey yapmanız bekleniyor. Yapın, onun emin olun size getirisi çok fazla olacak. Bence sizin artık sorununuz geçmişle ilgili değil, e, gelecekle ilgili. Artık sizin geleceğinizle ilgili güzel şeyler yaşama zamanınız. O yüzden de gelecekle ilgili çok fazla kaygı duyuyor olabilirsiniz. Ama kaygıdan ziyade eylem diyor kartlar ve baktığın yeri değiştir, daha farklı yerlere, daha uzak yerlere bak diyor. Daha aklına gelmeyen ihtimalleri aklına getirecek ortamların, insanların içinde ol. Etrafın da sana haber vermesine. Hani böyle e, hiç aklınızda yokken yan masadaki konudan duyduğunuz bir şey sizde bambaşka şimşekler çaktırır ya. Tam olarak öyle bir şeyden bahsediyor kartlar. Ve e, bir takım e, önünüzde engel olarak gördüğünüz şeylerin de yolu sistem evren tarafından açılacak gibi görünüyor. Yani siz şu an evet Durumu biraz daha ya bu fikir benim aklıma gelse bile bununla ilgili engellerim var, şunlarım var, bunlarım var diyorsunuz ama evren sizi gerçekten gökyüzünden destekleyecek. Yani sizin bir niyetiniz kuş olup uçmuş ve e, güzel melekler tarafından desteklenmiş. Yani tamam hadi bunun bu dileğini gerçekleştirelim, bunun bu inancı olsun demiş kartlar sizin için. O yüzden böyle karmaşık ayrıntılara takılmayın, böyle olmayana takılmayın ya da böyle ya ben bunu böyle nasıl yapacağımı bilmiyorum ya da bu iş çok zor, ben burada çok zorlanırım demekten ziyade de bu insan çok zor, ben bu insanda çok zorlanırım, böyle bir şey istemiyorum demekten ziyade mücadele etmek, akışa bırakmak, hadi harekete geçmek, yapmak için çok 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 doğru bir yerdesiniz. O yüzden bu süreçte kafanızdaki durum sizi gerçekten böyle milyonlarca endişeye sürüklüyorsa hayır ya ben burada durup biraz daha kendime e, güç vereceğim, cesaret vereceğim, gayret vereceğim ve bu işi gerçekleştireceğim derseniz arkadaşlar olaylar tahmin ettiğinizden çok çok güzel olur. Çünkü gerçekten çok güzel bir olur. Evet olsun, hadi yapalım kartı verdi, destesi verdi kartlar sizin için. Umarım bu açılım size gerçekten iyi gelmiştir. Umarım cevaplarınızı bulmuşsunuzdur. Güzel bir dolunay geçirelim. Dolunayın bize vermek istediği mesajları güzel alalım. Ve bu mesajlar bana yetmez, benim gerçekten kendi yoluma ait biricik yorumlar duymak istiyorum derseniz de o zaman da bir bireysel seansta görüşebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak her YouTuber gibi kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın.